Sevgili dostlarım, hepinize merhaba. Öncelikle hepiniz yayınımıza hoş geldiniz. Bu videomuz içerisinde dolar, altın ve borsa sert düşecek şeklinde bir başlık attık. Bu başlığı neden attık? Dolar, altın ve gümüşte sert düşüş hayali kuranlar için arkadaşlar bu videoda bu başlığı attım. Peki şimdi dolar, altın ve borsa tarafı neden sert düşmeyecek? Bunun da açıklamasını bu video içerisinde sizlere yapacağım sevgili dostlarım. O yüzden beni çok iyi dinlemeniz ve şu anki ülke ekonomisinin bulunduğu şartlar itibariyle doların, altının ve borsanın neden birlikte hareket edip yükselişe devam edeceğini anlatmaya çalışacağım. Ben videoya geçmeden önce unuttuğumuz bir nokta, şu beğen butonuna basarsanız ve kanalıma abone olmamış sevgili dostlarımızı da mutlaka kanalımıza abone olmaya davet ediyorum. Videomuz kısa sürecek. Sizi o kadar çok fazla sıkmayacağım. Elimden geldiği kadar basit bir şekilde doların, altının ve borsanın neden düşmeyeceğini burada sizlere anlatmaya çalışacağım elimden geldiği kadar sevgili dostlarım. Evet, dolar Türk lirası ile başlayalım. Dolar Türk lirası ve altın tarafının neden düşmeyeceğini hemen bu video içerisinde değinelim. Bakın sevgili dostlarım, şu an itibariyle akaryakıt fiyatlarına odaklanmanızı hepinizden istiyorum. Yaz ayları içerisinde de gördüğünüz gibi gıda fiyatlarında, meyve ve sebze fiyatlarında bırakın gerilemeyi, enflasyonist yönde baskının oldukça yüksek olduğunu gördük. Peki bu neden kaynaklandı? Bunun en büyük sebeplerinden biri arkadaşlar, akaryakıt fiyatlarının bir anda yukarıya doğru tırmanması. Akaryakıt fiyatlarının şu an 38 lira ile 40 lira civarında fiyatlanmasından kaynaklı olarak üreticinin, çiftçinin mazot giderleri oldukça artmış durumda. Tabii gübre üretimi her şey enerjiye bağlı olduğu için sevgili dostlarım, çiftçinin de almış olduğu gübre fiyatları ve tohum fiyatlarının da artış göstermesinden dolayı orada maliyetler yükselmiş oldu. Ayrıca maaşlara yapılan zam oranları, bunlar da gene girdilere yansıyan maliyetler olduğu için sevgili dostlarım, burada da fiyatlar yukarı yönlü evrilmiş oldu. O yüzden dolar Türk lirasının aşağı yönlü bir harekette bulunma ihtimali oldukça zor. Çünkü mazot fiyatı dolar fiyatının önünde fiyatlanıyor. Yani piyasa arkadaşlar enflasyonist baskı ortamını önden fiyatlıyor. O yüzden dolar şu an itibariyle baktığınız zaman oldukça ucuz gözüken bir enstrüman. Tabii altın tarafında gene dolar tarafını kıyaslayacak olursak da arkadaşlar, altının ons bazlı yukarı yönlü hareketi 2300 dolar seviyesine kadar bir beklentimiz mevcut. O yüzden dolar Türk lirası tarafının da ucuz olmasından kaynaklı olarak gümüş elinde tutan ve altın elinde tutan sevgili yatırımcı kardeşlerimizin bunu hesaplaması oldukça kolay. Hepimizin artık finansal okuryazarlığı videolar izleye izleye gelişmeye başladı. Dolarda yukarı yönlü bir hareket beklentimiz bu enflasyonist baskı ortamı içerisinde devam edeceğinden dolayı tabi gram altın ons altın çarpımıyla bulunduğu için de gram altın ve gram gümüş tarafında yukarı yönlü hareketlilikte devam edecektir. Borsa tarafına gene baktığımız zaman borsada benim Borsanın 4000 puan seviyesindeyken yapmış olduğum bir Elliott çalışması vardı geçmişe dönük hatırlarsanız sevgili dostlarım. Orada borsada rally'nin başlayacağını belirtmiştim. Tabii bunu belirtirken en büyük sebeplerimden biri de teknik analiz yöntemini kullanaraktan bulmuş olduğum bir yöntem. Çünkü Elliott'u herkes kullanmıyor. Birkaç teknik analizci Elliott yapabiliyor. Onların içlerinden bir tanesi de benim. Yani Elliott çalışmasıyla bulmuş olduğumuz bir yöntem ve gördüğünüz gibi şu an 8000 puan seviyesinin üzerinde bir Borsa İstanbul'da hareketlilik devam ediyor. Borsa tarafının düşmeyeceğinin en büyük nedenlerinden biri arkadaşlar, şu an itibariyle Eylül ayında açıklanacak orta vadeli ekonomi programını borsa yatırımcıları bekliyor. O yüzden Eylül ayında bu orta vadeli programın açıklanması eğer ki yatırımcıları tatmin edecek düzeyde olur ise borsada yukarı yönlü hareketlilik 9200 puan seviyesine doğru devam eder. Fakat bu orta vadeli program şu an itibariyle borsayı ayakta tutan program fos çıkar ise, Mehmet Şimşek'in açıklayacağı program fos çıkar ise borsa geriye dönük arkadaşlar tekrardan 7300 puanlar seviyesine doğru bir hareketlilik de gösterebilir. O yüzden Mehmet Şimşek gibi bir ekonomistin, bu ülkenin Hazine ve Maliye Bakanlığı'nı yapan bir kişinin yapmış olduğu reel gerçekçi politikalar düzeyinde de ekonomiye bakacak olursak arkadaşlar, orta vadeli programda ben bir şapkadan kötü bir şey çıkacağı yönündeki düşüncem yok. Çünkü kurt bir siyasetçi, kurt bir ekonomist, nasıl, nerede, nasıl davranacağını bilen bir ekonomist. O yüzden de orta vadeli ekonomi programında borsaya yönelik bir program uygulayacağını düşünüyorum. Ve borsada beklentim sevgili dostlarım, borsanın 18.000 puan seviyesine doğru hareket edeceğini ben şahsen düşünüyorum. Tabii burada düşüncelerimiz hiçbir zaman yatırım tavsiyesi değildir. Sadece benim kendi kişisel görüşlerimi yansıtır. Dolar tarafına gene bakacak olursak sevgili dostlarım, dediğim gibi bu akaryakıt zamları özellikle aşağıya yönlü gelmediği müddetçe şu an itibariyle dolarda hedef 40 TL civarına doğru yukarı yönlü hareketin devam edeceğini bizlere gösteriyor. Ve akaryakıt ve enflasyon oranlarında aşağı yönlü bir ivmeleme yakalayamadığımız sürece de bu dolar kurunda 40 TL fiyatlaması şu an için bizlerin güncel tuttuğumuz bir fiyat. Ev fiyatları ve araba fiyatları ile ilgili 2 ay önce bir tahminde bulunmuştum. Bununla ilgili çok sert yorumlar gene video içerisine gelmişti. Fakat faizin arttığı, kişilerin konut ve ev almada zorlandığı bir dönem içerisinde demiştik ki arkadaşlar ev fiyatları aşağı yönlü gelmeye mahkumdur. Bu tamamen arz talebe dayalıdır çünkü arz talep, arzın az olduğu bir dönem içerisinde ev fiyatlarında sen istediğin kadar yukarı yönlü fiyat çek. Buna bir talep olmadıkça bu fiyatlar geriye doğru gelecektir demiştik ve konut fiyatlarına baktığımız zaman da %20 civarlarında bir geriye dönüş yaşamış olduk. Bu devam edecek mi? Bana sorarsanız konut fiyatlarındaki düşüş devam edecek sevgili dostlarım. En azından bir 15-20 puanlık daha düşüş ben aşağı yönlü konut fiyatlarında, ev fiyatlarında bekliyorum. Bu tabii beklentim tamamen arz talep dengesi kaynaklı olacak sevgili dostlarım. Çünkü alım gücünün olmadığı, banka kredilerine ulaşmanın oldukça zor olduğu bir dönem içerisinde ev fiyatlarında bir yukarı yönlü hareketlilik beklemek hayalden öteye gitmez. Nasıl ki dolar kurunda beklentiler aşağı yönlü bir beklenti içerisinde her ne kadar da olsak da bu da hayalden öteye gitmez. Çünkü cari açık tarafına baktığımız zaman bizlerin cari açık tarafında gördüğümüz beklenti aylık 12 milyar 10 milyar dolar civarında vermiş olduğumuz bir cari açık hep birlikte sizlerle zaten takip ediyoruz sevgili dostlarım. Çünkü bu cari açık ne demek? Ülkenin hala da dolara ihtiyacı olduğu, ithalatçının ve ihracatçının dolara ihtiyacı olduğu, üreticinin dolara ihtiyacı olduğunu gösteren bir tablo bizlere burada cari açık gösteriyor. O yüzden de dolar kurunda hala da yukarı yönlü hedef bölgemiz 40 lira arkadaşlar. Aşağı yönlü hareket ancak hayalden öteye geçmez. Piyasada aşağı yönlü hareketler kimin işine yarar? Şu durumda arkadaşlar piyasadaki aşağı yönlü hareketler en fazla Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın işine yarar. Çünkü Hafize Gaye Erkan Hanım'ın Merkez Bankası kasasına aktarması gereken, doldurması gereken milyarlarca dolar lazım ki buradan gelecek parayla dış ticaret açığı kapatılabilsin. Aşağı yönlü hareketler ve iğnelenmeler gene dolar kurunda baktığınız zaman grafik üzerinde de görüyorsunuz. Fakat kalıcılık oluyor mu? Hayır, olmuyor ve bir ikili dip gene burada 4 saatlik grafikte oluşmuş durumda. Yakın zaman içerisinde 28 liralarında bu 4 saatlik grafikte yukarı yönlü hareket beklentimle birlikte gerçekleşeceği ve Eylül özellikle 15 veya 20'sinden sonra tarih vermek pek doğru olmaz arkadaşlar ama burada 30 ve 32 liralara doğru da bir yukarı yönlü hareket beklentim mevcut. Altın tarafına baktığımız zaman ons altında beklentilerimiz dahilinde gelişen bir formasyonumuz vardı. Şimdi bu 1950 dolarlar civarlarında ons altının test ettiği ve burada bir miktar geri çekildiğini görüyorsunuz. O da neden arkadaşlar? Bakın buradaki hareketin kulp oluşumu. Bu hareket tekrardan 1950'yi kırdığı zaman yukarı yönlü 1980 bölgesine doğru altının onsunda yukarı yönlü hareketine devam edecek ve bu büyük çanağı burada 1980'de tamamlayıp burada belki bir kulp hareketine girişebilir tekrardan arkadaşlar bu çanağı tamamlayabilmek için ya da burayı direkt de kırabiliriz. Bu tamamen Fed'in yapacağı açıklamalara bağlı. Eylül ayı içerisinde biliyorsunuz Fed faiz kararlarını tam devam edecek mi yoksa Bir durgunluk süreci içerisine girecek mi? FED bence Eylül ayı içerisinde bir faiz artışı yapmayacak. Beklentim bu yönde ve altının ons tarafında 2100 dolar seviyesine doğru bir yükseliş devam edecek diye ben düşünüyorum teknik olarak burada baktığımız zaman. Peki gram altın neden düşmeyecek? Gram altında zaten demin anlattıklarımı sizler de iç içe koyarsanız sevgili dostlarım, dolarda neden bir düşüşün hayal olduğu, gram altın tarafında düşüşün neden hayal olduğu zaten çok apaçık ortada. Burada gram altın dolar bazlı olarak ve ons bazlı olarak yukarı yönlü hareketine devam edecek. Burada ilk etap 1800 TL'ler civarına doğru bu gram altındaki yükselişin devam etmesi yönündeki beklentim hala da devam ediyor. Burada da yön yukarı devam edecektir 1800 TL'ler civarına doğru. Gümüş tarafına baktığınız zaman da gümüşün hareketleri altının onsuna nazaran daha sert olacak. Çünkü buradaki hareketini ve oluşumunu tamamlamış bir gümüş ons. Gümüş onsta şu 25 dolar seviyesinden geçen bir direnç var arkadaşlar. Bakın orayı değdik ve buradan bir tekrar kulp yapma hazırlığı içerisine girdiğini görüyoruz. Bu 25 doların altının onsundan daha önce ve daha hızlı bir şekilde kırılacağını düşünüyorum. Ve ana hedef bölgesi olarak da 27 dolar ve üstüne doğru hareketlerine devam edecektir. Gümüş gram tarafı da zaten dolar bazlı ve burada takip ettiğimiz ons bazlı gümüş bazında da 23 TL'ler civarına denk gelen bir fiyatlamayı beraberinde getirecek gibi görünüyor. Dolar endeksi tarafına baktığınız zaman dolar endeksindeki hareketlilik oldukça kuvvetli ve yükseliş trendi içerisinde bir dolar endeksi hareketine devam ediyor. Burada 104.20 önemli bir seviye. 104.20'yi sizlerle birlikte takip edeceğiz. Çünkü 104.20 seviyesindeki kırılım gerçekleşebilecek mi? Üçgen içerisindeki bu hareket kırılır ise 107 puana doğru dolar endeksi yukarı yönlü sert bir şekilde hareket edebilir sevgili dostlarım. O yüzden buradaki puanlama önemli olacak. Sizler de dikkatli bir şekilde buradaki puanlamayı takipte kalın. Euro Türk Lirası tarafına baktığımız zaman Euro'daki arkadaşlar biliyorsunuz hareketlilik de üçgen içerisinde devam ediyor. Bu hareketliliğin de yukarı yönlü kırılabilip hareketini tamamlayabilmesi için Euro Türk Lirası'ndaki şuradaki direnç seviyesi önemli olacak. O da 29.60 civarlarından geçen bir bölge. Ve şu an için ben hemen hemen bir dip bölgeler seviyesinde olduğunu düşündüğüm Euro Türk Lirası'nın 28.50 ve 29.60 bantlar arasında bir müddet hareket ettikten sonra 29.60'ı kırıp Euro Türk Lirası'ndaki hareketliliğin de 32 TL'ler civarına doğru hareket edeceğini düşünen taraftayım. Tabii Euro'nun hareketi dolara nazaran daha hızlı gerçekleşeceği yönündeki öngörüm de mevcut. Buradaki hareketlilik dolardan önce olacaktır. Daha sonra dolara yansıyacaktır. Çünkü dolara bile özellikle Merkez Bankası tarafının müdahil olduğunu düşünürsek oradaki baskılama süreci daha uzun devam ediyor. Bir de genel yerel seçimler dönemini de hesaba katacak olursak euro dolara nazaran daha hızlı bir şekilde 29.60 seviyesinde bulunan direnci yukarı yönlü aşıp 32 TL'ler civarına doğru hareketini başlatabilir diye düşünüyorum. Evet, kısacası sizlerle birlikte dolar, altın, borsa tarafındaki düşüşlerin neden hayal olabileceğini burada değerlendirmeye çalıştık. Videomuz hoşunuza gidiyorsa kanalımıza bir beğeni atmayı ve en önemlisi kanalımıza abone olmamış, yayınımızı dışarıdan seyreden tüm dostlarımızı da kanalımıza abone olmaya davet ediyorum. Sevgili dostlarım, hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.